Çekiyorum.
Böyle çek, bak böyle çek.
Çekiyorum, videodayız şu anda.
Çek
<laughs>
Beyler o boru. Oğlum lan o boru başka boru.
O borunun içine giren boru.
Evet.
Oo. Oha.
Ananı sikeyim.
Kırdı hayvanı. Patladı.
Kırıldı evet. Gördüğünüz gibi şu anda.
Videoda mısın?
Alper güzeldi.
Ma yan çek yan.
Videoda mısın?
Evet, videodayız şu anda.
Evet.
Ne... <laughs>
Evet.
Dur, dur. Ne demek istiyorsunuz buna?
Neresi kırıldı lan?
Ne demek?
Hayvan hayvan işler yapıyorlar.
Evet hayvan. Evet, ne demek?
Moruk yan çek yan.
Evet, olaylı bir geceden dönüyoruz. Ne demek istiyorsun?
Yarına kadar beş milyon getiriyor.
<laughs> Hoca görseydi ne yapardı?
Elimizde kanıt var yani.
<laughs> Muhammed.
Oğlum tamam lan biliyorum. Biliyoruz ya. Evet, olay belli. Çek moruk çek çek. Çek çek. Çek lan çek. Ya ne yapıyorsun ya? Pislik yapma lan.
Dur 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 çek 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 sen elle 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 elle.
Ya dur aslan. Ya sikerim sizi ha.
Oğlum az sessiz olun lan.
Ya var ya. Boş.
Evet, kameraya saldırdılar.
Hı, ya yapma oğlum.
Ulan öyle bir fotoğraf çekiyor ki sanki elinde kanun var ama. Ne fotoğrafı mal?
Yok şey yap. Kaydet kaydet mal.